Abi bu çok güzel Harbetiz. bir şey ya. Tabip neşter vurma gönül yarama. Kapat üzerini, sar gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama. Fark eden olmasın. Dur. Gizli kalsın. Yaradan hak var eylemiş cismini. Gönlümün köşküne astım resmini. Sayıkladın, duydun yarin ismini. Allah'ın seversen sır gizli kalsın. Sevdiğimi söyle durma koş götür Mektup yazamadım zarfı boş götür Gözlerimden iki damla yaş götür Yalvarırım ona ver gizli kalsın Kahroldum aşkına çile demedim Kıskandım bülbüle güle demedim Bir ömür sakladım ele demedim Bırak gönlümdeki yer gizli kalsın Şimdi şuraya bak Emin oğlu sevda yaşadım serde Can dayanmaz aşk denilen bu derde Yalvarır sorarsa mezarı nerede onu da söyleme. Yer gizli kalır. <laughs>